Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün size Pinterest sitesinden bahsedeceğim. Ve Pinterest sitesi aracılığıyla nasıl yeni tişörtler yapabilmek için ilham alabilirsiniz ve aynı zamanda yaptığınız tişörtlerin satışı için nasıl müşteri çekebilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Yaklaşık yüz takipçiye ulaştım. Beni destekleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de kanalımı ilk defa bu video aracılığıyla gördüyseniz, internet girişimciliği hakkında daha fazla bilgi almak için, internetten para kazanmayı öğrenmek için lütfen takip alın, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Pinterest sitesi çeşitli görsellerle pano oluşturmanızı sağlayan bir e, sosyal medya sitesi olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. İnternet üzerinde bulunan görselleri kullanıcılar burada bir araya getirerek çeşitli panolar oluşturuyor ve bu panoları ilgi alanlarına göre gruplandırıyorlar. Mesela e, siz bir düğün yapacaksınız ve düğününüz hakkında bir ilham alma ihtiyacınız var. Dolayısıyla e, buraya arama bölümüne geldiğinizde bir Wedding Ideas şeklinde bir arama yaptığınızda burada çeşitli düğünlerle alakalı fikirlere erişebiliyorsunuz ve daha sonra bu görsellere erişmek için de bunları kendiniz bir pano haline getirip daha sonra bu panodan tekrar bu görsellere ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda insanlar Pinterest sitesini e, hediye alacakları zaman yine ilham almak için de kullanabiliyorlar. Mesela Anneler Günü yaklaşıyor ve siz annenize e, nasıl bir hediye alacağınız hakkında e, bir, bir fikir arıyorsunuz. Dolayısıyla buraya Mother Gift yazdığınız zaman çeşitli böyle e, hediye fikirleri, ilham alabileceğiniz şeyler karşınıza çıkıyor. Şimdi biz Pinterest sitesini nasıl kullanabiliriz? Dediğim gibi e, yeni tişörtler üretmek için ilham almak amacıyla da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kendi ürünlerinizi nasıl Pinterest sitesine koyabilirsiniz ve buradan nasıl organik bir şekilde e, müşteri çekebilirsiniz Etsy mağazanıza, bunu da gösteriyor olacağım. Anne örneği üzerinden gidelim ve annelere özel bir e, tişört tasarımı arattıralım. Hatta Anneler Günü için arattıralım. Mother's Day tişört yazıyorum. Gördüğünüz gibi Anneler Günü ile alakalı çeşitli tişört tasarımları karşımıza çıkıyor. Şimdi bu tasarımları gördüğünüz gibi E, siz kendiniz ilham almak amacıyla da kullanabilirsiniz. Mesela şöyle yaparsınız. Diyelim ki bu tişörtü beğendiniz. İşte içeriğinde ne var? E, çiçekli bir şekilde mama yazısı var. Büyük harflerle yazılmış. Bu şekilde dönüp e, yapay zekaya bunu söylersiniz ve bir prompt vermesini istersiniz. Daha sonra aldığınız promptu yine Recraft A I aracılığıyla veya herhangi bir görsel üretme yapay zekası aracılığıyla e, tekrar e, tişört dizaynı üretebilirsiniz. Daha önceki videolarda zaten bu tişört üretimi, tasarım üretimi konusunda çok fazla değindiğim için şu anda o işlemi gerçekleştirmeyeceğim. Eğer izlemediyseniz o videoyu da izleyerek e, bunun nasıl yapılacağını görebilirsiniz. Şimdi internetteki herhangi bir görseli nasıl kendi e, panomuza aktarabileceğimizi, nasıl Pinterest'te pinleyebileceğimizi göstereceğim. Bunun için öncelikle e, tarayıcımıza Pinterest'te kaydet eklentisini kurmamız gerekiyor. Şimdi Google'a Pinterest'te kaydet araması yaptırdığımda burada Chrome Web Store google nokta com sitesi üzerinde bulunan e, Pinterest'te kaydet e, uygulamasını, eklentisini kurmamız gerekiyor. Zaten bende kurulu olduğu için Chrome'a ekle yazısı değil de Chrome'dan kaldır çıkıyor. Eklentimiz de kurulduktan sonra bu şekilde görünüyor. Zaten çok basit bir işlem. Kolaylıkla yapabilirsiniz. E, yükledikten sonra mesela e, şey yapalım. Google'dan bir Mother's Day T-shirt yazalım. Görsellere girelim. Burada gördüğünüz gibi bir tişört karşımıza çıktı. Bu siteye girelim. Şimdi bu resmin üzerine geldiğimizde sol üst kısımda Save çıkıyor. Save to Board. Burada çeşitli panolar var. Yeni bir pano oluşturuyorum. Panonun adına Mother Gift veya istediğiniz herhangi bir ismi yazabilirsiniz. Panoyu oluştur dedikten sonra panoya bunu kaydediyor. Şimdi biz e, burada gördüğümüz resmi ilham almak amacıyla kaydetmiş olduk. Pano yapmış olduk. Peki bunu nasıl Etsy mağazanıza trafik çekmek amacıyla kullanabilirsiniz? Şimdi Etsy mağazamıza dönelim. Evet, şimdi burada kendi ürünlerimi e, görüntülüyorum. Siz de kendi Etsy mağazanıza girdikten sonra pinlemek istediğiniz ürün için ben mesela bir yine anneler günüyle alakalı, annelerle alakalı bir ürün demek istiyorum. Tired Mom Club ürününü pinlemek için önce ürüne tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ürünün yine resminin sol üst köşesinde bulunan Save butonundan Save to Board yapıyoruz.
Burada yine doğru board'un seçili olduğunu, doğru panonun seçili olduğundan emin olduktan sonra save diyoruz. Şu anda ürünümüz Pinterest'te pinlenmiş durumda. Mother Gift panomu yeniliyorum. Direkt olarak pinim şu anda panomda görüntülenmeye başladı. Aynı zamanda bu Mother Gift veya Mother T-shirt, Mother Sweatshirt, Mother Hoodie şeklinde arama yapanların da karşısına çıkmak üzere şu anda Pinterest'te yüklenmiş oldu. Birisi diyelim ki kendisi e, bu resmi yine panosuna da ekleyebilir. Aynı zamanda e, ürünü beğendiği takdirde ürüne tıklayarak buradan direkt olarak siteye git butonuna basarak e, ürünü görüntüleyebilir ve satın alabilir e, konumda Pinterest'te yüklemiş olduk. Bu çok faydalı bir işlem e, ve trafiğinizi oldukça arttıracaktır. Bütün ürünlerinizi farklı panolar altında Pinterest'te pinlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii çok fazla sayıda ürününüz varsa tek seferde pinlenmeniz mümkün olmayacaktır. Çünkü Pinterest'in de kendi içinde bazı limitleri var. Dolayısıyla bu limitlere takılabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam elli pin yaptıktan sonra belli bir ara vermeniz gerekiyor. Günde elli pin şeklinde yapabilirsiniz. Pinlerinizi yaptıktan sonra her pinle alakalı istatistikleri de zaten burada görüntüleyebiliyor olacaksınız. Şimdi ufak bir farklılıktan da bahsetmek istiyorum. Bu dışarıdan aldığımız resme tıkladığımızda görüyorsunuz burada herhangi bir link vesaire görüntülenmiyor. Çünkü bu e, official partner olan birisi aracılığıyla buraya yüklenmedi veya e, bu sitenin nasıl görüntüleneceği Pinterest üzerinde zaten desteklenmiyor. Şimdi Etsy'den yüklediğimiz e, ürünü, pini açtığımız zaman gördüğünüz gibi Etsy ile bir partnerlik durumu olduğu için Etsy'nin burada mavi tıkı var. Bu parakendeci Pinterest'in satıcı yönergelerini karşılıyor şeklinde bir e, görüntü bizi karşılıyor. Dolayısıyla bu da müşteri için güven ifade eden bir durum. Müşteri zaten Etsy sitesini biliyor, güveniyor. Dolayısıyla buradaki linke tıkladıktan sonra direkt Etsy sitesine ulaşarak alışverişini tamamlıyor. Ve burada e, görüntülediğimiz gibi ürün bilgilerine vesaire de Pinterest aracılığıyla kolayca erişebiliyor. Evet, bu videoda Pinterest sitesini nasıl kullanabileceğimizden, Pinterest sitesi aracılığıyla yeni tasarımlar üretmek için nasıl ilham alabileceğimizden ve Etsy'de bulunan ürünlerimizi nasıl pano oluşturarak Pinterest'te pinleyebileceğimizden ve bu sayede nasıl Etsy mağazamıza yeni müşteriler çekebileceğimizden bahsettik. Daha fazla video süresini uzatmak istemiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de internet girişimciliği hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız, internetten nasıl para kazanabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız Ve Etsy ile alakalı video serilerimin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı takibe almayı unutmayın. Videoya beğeni yapmayı ve yorumlarda desteklerinizi ve eleştirilerinizi belirtmeyi unutmuyorum diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer hala Etsy mağazası açmadıysanız referans linkimi kullanarak kırk ücretsiz listeleme hakkı alabileceğinizi de tekrar hatırlatmak istiyorum. Yorumlar bölümünde Etsy üyelik oluşturabilmeniz için referans linkimi bırakacağım arkadaşlar. Hem siz hem ben kırk ücretsiz listeleme alarak yaklaşık üç yüz yirmi lira tasarruf edebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.